Aha. Bağırıyor. Ne yaptın? Eee müdür. Eee. Eşek sıpası ne yaptın? Oo dur moruk, senin neye ihtiyacın var?
Ya.
Besin, çim. Su da istiyordu bu orospu. Ayrıca su ister diyor.
Bu adam az önce koyuna me'ledi amına koyayım.
Kardeşim herkes anladığı dilden. Çeko'ya benziyor ne oğlum, çok ayıp ya. Evet <laughs> benziyor ama söylenmez yani.